Elazığ Alacakaya yolunda hatalı sollama yapan bir otomobil kazaya ramakkala durabildi. Karşı yönden gelen otomobil kamyonun altında kalmaktan son anda kurtuldu. Öte yandan Elazığ'da bir otomobil sürücüsü de makas atarak bir başka araca çarptı. Kazada şans eseri yaralanan olmadı. Görüntüler Elazığ Alacakaya yolunda kayda geçti. Edinilen bilgiye göre sürücüsü öğrenilemeyen otomobil virajda iş makinesi taşıyan tırı sollamaya çalıştı. Karşı şeritten gelen kamyonu son anda fark eden otomobil yoldan çıkarak stabilize yola girdi. Sürücünün manevrasıyla kaza atlatıldı. Araç içi kamerasına yansıyan görüntülerde iki sürücünün de ani fren yaparak muhtemel bir facianın önüne geçtiği görülüyor. Öte yandan bu görüntülerse Sürsürü mahallesinde kaydedildi.
Tamam, oradan plakayı aldık, tamam.
Edinilen bilgiye göre sürücüsü öğrenilemeyen otomobil seyir halindeyken orta şeritte bulunan araca makas atarak sağ şeritte bulunan araca çarptı. Kazada yaralanan olmazken makas atan sürücü durmayarak olay yerinden hızla kaçtı.
Tamam.